Baştan başlamak durumundayım. Ben stada biz girerken hep beraber gittik. Stat'tan bizi öyle durdurup üstümüzü arama, dur giremezsin diye bir şey olmadı. Sadece şu acemiliği yaptı oradaki görevli. Efendim buyurun listeye bakabilirim dedi. Ne listesi dedim sertçe. Gelin arkadaşlar dedim. Bekledim. Orada durma sebebim o. Yusuf Bey de durdu. Abdurrahim Bey ayrı yerden girdi. Tek tek yirmi beş otuz kişi, kaç kişiydi?
yirmi dokuz kişi.
yirmi dokuz kişi. Niye yirmi dokuz olduğunu da söyleyeceğim. Niye otuz değil? Tek tek bekledim. Ben her zaman bunu yaparım. Bütün sadece Fenerbahçe özel değil. Kayseri'ye de gitsek şeye de görmezsiniz tabii kamera. Ben tek tek beklerim herkesin girmesi için, olay çıkmasın. Herkes girdi, ben de asansöre yürüdüm. Ama çok kırıldım. Oradaki görevliler ya neden biliyor musunuz? Ben girdiğimde kıyamet kopar. Sol tarafta bir bölüm çoluk çocuk ki ne güzel inşallah hep öyle olur. Kız, bayan ellerinde bayraklar, rakip takım bayrakları. Saygı duyarım o bayrağa da. Maça giriyor. Bu ne ya dedim. Biz dedikodular duyduk çünkü. Bir iki gün önce yazı yazdık resmi. Bizim de duyumlar geliyor. Sözlü de söyledik. Bu sağlık çalışanı adı altında stada seyirci sokulacakmış. Bunu yapmayın. Yapacaksanız iki takıma eşit yapın dedik. Dedik. Sözlü dedik. Yetmedi. Yazı yazdık. Valiliğe de bilgi verdik. Aynı yazıyı ilettik. Şimdi bir baktım ki aa, ana baba günü stat. Kapıda onlarca araba, yüzlerce insan bekliyor. Bekliyor da biz girmeden maça yarım saat kala gittik. Ya arkadaşlar dedim ki bu arkadaşlar sağlık çalışanı mı dedim. Ya hiçbiri sağlık çalışanına benzemiyor. Bugün sağlık çalışanları bu Covid'in kahramanları, hangi takımı tutarlarsa tutsun başımın tacı. Ben burada demagoji yapmıyorum. Emniyet çalışanları da öyle. İki kahraman oldu bu Covid sürecinde. Ben değil. Sağlık çalışanları, emniyet çalışanları. Bin kişi girsin hiç aldırmam. Ama eşit girsin. Eğer tezahürat yapılacaksa. Ki tezahürat yaptılar. Değerli arkadaşlar. Çok ağır tezahüratlar yaptılar. Daha önce biz duyduk bunu. Duyduk. Sayın Teknik Direktörümüz Fatih Terim'e ismen ve Galatasaray'a ağır küfürler olduğunu duyduk. Ben burada arkadaşlar Sayın Bakan'ı aradım. Telefon ettim. Sağ olsun. Hemen cevap verdi. O da şaşırdı. Sayın Bakanımızın burada hiçbir dahli yok. Görevlilere talimat verdi. Sayın Mehmet Bakan akabinde beni aradı.
Spor Genel Müdürü. Başkanım dedi yirmi izin vermiştik. Yani yirmi Fenerbahçe, yirmi Galatasaray, yirmi T F F. Ama dedi arada tabii sayın vekil. Dedim hiç problem. Gelebilir. Sayın vekillerimiz, onların tanıdıkları, emniyet, güvenlik görevlerinden gelebilir dedik. Biz buna asla bakmayız. Ama rakip takımla bizim eşit girmemiz gerek. Bu dedi otuzar yapalım. Okey dedik ama bizim on kişi gitti dedi. Çünkü Yusuf Bey'i aramışlar, yirmi kişi demişler. Biz on kişiyi gönderdik. Tekrar Yusuf Bey buyurun dönün dedi. Dönebilen yirmi dokuz kişi. Yani biz otuz bir, otuz olmadı giren sayısı. Biz onu say dedim görevliye. Gel say dedim. Ama benim tarafımda say. İçeri almadığını almama diye bir şey yapamazlar. Üstümü kimse arayamaz arkadaşlar. Ben devlete karşı geldiğimden değil. Oradaki kim o görevli ki benim üstümü arıyor? Ama orada bizi beklettiler. Tek tek saydı yirmi dokuz kişi. Biz bu kadardan sorumluyuz. Bu yirmi dokuz kişiden de rahatsız oldular. Şimdi devam ediyor. Maç bitti. Allah'a şükürler olsun. Yendik. Takımımız sanal olarak gitti, alkışladı. Voleybol maçını hatırlayın. Voleybol kız ve erkek voleybolda biz kendi sahamızda yenildik. Kendileri dakikalarca alkışladılar. Biz müsaade ettik. Hatta çektik gittik. Çünkü yenilgiye katılmak da bir karakter gerektirir. Bizim haksız yapıldığında Yıldırım Beyazıt'ın nasıl zehir içip, içip o acıya dayanamadığını da biliyoruz. Biz yenilgilerimizden dersler de çıkarttık. İnebahtı'dan diğer yenilgilerimiz ve hep muzaffer kaldık. Ve yenilgiyi de kabul ettik Birinci Dünya Savaşı'nda. Şimdi değerli arkadaşlar, böyle bir milletten geliyoruz, o anlamda söylüyorum. Şimdi gelmiş Ali Bey, bana şunu dediğini duyu hatırlıyorum. Ya başkanım bu ayıp bu yapılanlar. Dönmedim. Yalnız şöyle baktım. Yani ben iyi görmedim durumu. Çünkü Ali Bey benim antipati duyduğum bir insan değildir. Çok köklü bir ailesi var, değerli bir ailesi var Türk ekonomisi. Kendisi de iyi bir insandır. Ben saatlerce oturdum. Ama orada bambaşka bir hale bürünüyor. Bambaşka. Tek başına stat güvenlik amiri gibi herkesi ayar vermiyor. Bizim yöneticiler de çal... Yani ben orada ne yapıyor ki? Sanal olarak alkışlıyor. Ben de alkışladım kendi takımımı ve her zaman yaptığım gibi. Ben başkan değilken de bekliyordum. En son oyuncum ve en son personel içeri girmeden çekilmedim orada.
Herkes içeri girdi. Herkes içeri girdi. Bizim arkadaşlar bana başkanım geçelim dedi. Bu arada Ali Bey de öyle diyormuş. Vallahi ben bunları duymuyorum. Sinkaflı laflar etmiş diyorlar. Ben duymadım. İyi ki de duymamışım. İyi ki de duymamışım. Ben Antep'liyim. Yani bundan tehdit anlamında söylemiyorum. Karakterimi biliyorum. Tepki veririm. Ciddi tepki veririm. Ama inşallah kendisi açıklama yapar. Ben küfrettiğine inanmak istemiyorum. Bana değil. Bir takım emniyet mensuplarına korumaları etmiş.